Merhabalar, ben Kırıkkale Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon Bölümünden Mustafa AKGÜL. Burada şimdi yol kavşak projemin tanıtımını yapacağım. Bu tuş start tuşu, bu reset. Start'a bastığımda, şöyle bastığımda ilk 5 saniyede hepsi bir yanıyor. Daha sonra böyle 20 saniyelik sürece başlatıyorum. Burada şu an buraya kırmızı, buraya da yeşili vermiş durumda. Kavşak projemizde. Şimdi geçiş yaptı. Böyle. Biz bunu şöyle yaptığımızda resetleme yapıyor. Tuşa basınca. Daha sonra tekrar start butonuna basıp şöyle başlattık. Projemiz bu şekilde çalışıyor. Şöyle alttan gösterecek olursak burası da devremiz.